Siemens ve Bosch çamaşır makineleri, kaliteli ve dayanıklı ev aletleri ile tanınan güvenilir markalar arasında yer alır. Hem Siemens hem de Bosch, çamaşır makineleri konusunda uzmanlaşmış ve kullanıcıların ihtiyaçlarını karşılayacak çeşitli modeller sunmaktadır. Siemens veya Bosch çamaşır makinesi almayı düşünüyorsanız, markaların artılarını ve eksilerini değerlendirmek önemlidir. Ayrıca, markaların benzerliklerini ve farklarını incelemek, satın alma kararı vermeden önce bilinçli bir seçim yapmanıza yardımcı olacaktır. Siemens veya Bosch çamaşır makinesi, artıları ve eksileri. Siemens veya Bosch çamaşır makinesi almak istiyorsanız, her iki markanın da birçok avantajı ve dezavantajı olduğunu bilmekte fayda var. Bu şekilde, sizin için en uygun olanı seçebilirsiniz. Siemens çamaşır makinesi, yüksek kaliteli ve dayanıklıdır. Geniş bir ürün yelpazesine sahiptir. Böylece ihtiyaçlarınıza uygun bir model bulabilirsiniz. Enerji verimliliği konusunda üst düzey performans sergiler. Gelişmiş teknolojilere sahiptir. Örneğin akıllı sensörler ve otomatik programlar. Kullanımı kolaydır ve kullanıcı dostudur. Bosch çamaşır makinesi, yüksek kaliteli ürünleriyle tanınır. Enerji verimliliği konusunda liderdir ve tasarruf sağlar. Düşük gürültü seviyesi ve titreşim kontrolü ile sessiz bir çalışma sunar. Geniş bir kapasiteye sahiptir, böylece büyük aileler için idealdir. Güvenilir ve uzun ömürlüdür. Her iki marka da sağlam yapısı ve uzun ömürlü performansıyla bilinir. Hangi markayı seçerseniz seçin, çamaşır makinesi ihtiyaçlarınızı karşılamak için doğru bir tercih yapmış olursunuz. Markaların benzerlikleri ve farkları. Siemens ve Bosch, her ikisi de üstün kaliteye sahip olan tanınmış beyaz eşya markalarıdır. İşte bu iki marka arasındaki benzerlikler ve farklar. Siemens Bosch üretim ülkesi Almanya. Almanya çeşitlilik geniş ürün yelpazesi. Geniş ürün yelpazesi teknoloji gelişmiş teknoloji ve yenilikçilik gelişmiş teknoloji ve yenilikçilik kalite yüksek kalite standartları. Yüksek kalite standartları fiyat orta ila yüksek fiyat aralığı orta ila yüksek fiyat aralığı hizmet müşteri odaklı hizmet müşteri odaklı hizmet. Her iki markada Almanya'da üretildiği için kalitede benzerlik gösterir. Hem Siemens hem de Bosch, yüksek kalite standartlarına uymak için üretim süreçlerinde titizlikle çalışmaktadır. Ayrıca, her iki marka da geniş bir ürün yelpazesine sahiptir, böylece tüketiciler için çeşitli seçenekler sunarlar. Siemens ve Bosch, teknoloji ve yenilik konusunda da önde gelen markalardır. Her iki marka da çamaşır makinelerinde gelişmiş teknolojiler kullanır ve sürekli olarak yeni özellikler ve işlevler ekleyerek ürünlerini geliştirir. Bu nedenle, hem Siemens hem de Bosch çamaşır makineleri kullanıcılar için kullanımı kolay ve etkili bir şekilde çamaşırları yıkamak için en son teknolojileri sunar. Fiyatlandırma açısından, Siemens ve Bosch çamaşır makineleri orta ila yüksek fiyat aralığına sahiptir. Yüksek kalite ve gelişmiş teknoloji sunan bu markaların ürünleri, uzun vadeli kullanım için mükemmel bir yatırım olarak değerlendirilebilir. Ayrıca, Her iki markadan müşteri odaklı hizmet sunar ve kullanıcıların beklentilerini karşılamak için kaliteli destek sağlar. En çok satan modellerin incelenmesi, Bosch ve Siemens, çamaşır makineleri konusunda piyasanın en iyi markalarından birer örnektir. Her iki markanın da çeşitli modelleri mevcuttur ve müşterilerin ihtiyaçlarına göre çeşitli özelliklere sahiptirler. En çok satan modelleri incelediğimizde aşağıdaki özellikler dikkat çekmektedir. 1. Bosch WAW28448TR. Bu model, yüksek kapasitesiyle 9 kilogram, dikkat çeker ve geniş aileler için idealdir. Tam teşekküllü bir model olarak çeşitli özellikler sunar. Düşük enerji tüketimi, yüksek su tasarrufu, çeşitli programlar ve çocuk kilidi gibi güvenlik önlemleri. 2. Siemens WM14D468TR. Bu model, kullanıcı dostu özellikler sunarak öne çıkmaktadır. Yüksek verimlilik, sessiz çalışma ve geniş program seçenekleri, kullanıcılar için çekici hale getirir. Ayrıca kolay kullanılabilir bir kontrol paneline ve büyük bir tambur kapasitesine sahiptir. 3. Bosch WAT24468TR. Bu model, tasarımı ve performansıyla dikkat çekmektedir. Yüksek verimlilik ve kullanıcı dostu özellikler sunarken, modern bir görünümle de öne çıkar. Düşük enerji tüketimi, yüksek su tasarrufu ve geniş program seçenekleri, bu modeli çamaşır yıkama deneyiminizi geliştirmek için ideal hale getirir. 4. Siemens WM14N288TR. Bu model, enerji verimliliği ve sessiz çalışmasıyla öne çıkar. Kompakt tasarımı ve çeşitli program seçenekleriyle, küçük konutlara veya tek kişilik hane halklarına hitap eder. Ayrıca kullanıcı dostu bir kontrol paneli ve hızlı yıkama özelliği gibi özellikleriyle de dikkat çeker. Bosch ve Siemens'in en çok satan bu modelleri, kaliteli performans, enerji verimliliği ve kullanıcı dostu özellikler sunarak, çamaşır yıkama deneyiminizi iyileştirmek için mükemmel bir seçenek sunar. Hangi modele karar verirseniz verin, hem Bosch hem de Siemens size uzun ömürlü ve etkili bir çamaşır makinesi sağlayacaktır. Siyah beyaz çamaşır programı kullanımı. Bu Siemens veya Bosch çamaşır makinesi, siyah beyaz çamaşırlarınızı mükemmel bir şekilde temizlemek için özel olarak tasarlanmış bir program sunar. Bu program, siyah beyaz kıyafetlerinizi parlak ve canlı tutarken, aynı zamanda beyazların bembeyaz kalmasını sağlar. Program, çamaşırınızı yüksek sıcaklıkta yıkayarak lekelerin ve kirlerin etkili bir şekilde çıkarılmasını sağlar. Sadece birkaç basit adımda siyah beyaz çamaşır programını kullanabilirsiniz. Çamaşır makinesinin kontrol paneline erişin ve program seçme düğmesine basın. Ardından, program seçme düğmesini çevirerek siyah beyaz programını seçin. Çamaşır makinesinin kapısını açın ve siyah beyaz çamaşırlarınızı yıkama tamburuna yerleştirin. Ardından, çamaşır makinesinin kapısını kapatın ve diğer yıkama ayarlarınızı yapın. Sıcaklık, döngü süresi, VB. Start/stop düğmesine basarak yıkama programını başlatın. Siemens veya Bosch çamaşır makinesinin siyah beyaz çamaşır programı, en zorlu lekeleri bile etkili bir şekilde çıkarırken, kumaşlarınızın dayanıklılığını ve renk kalitesini korur. Bu programı kullanarak siyah beyaz çamaşırlarınızı güvenli yıkayabilir ve her seferinde harika sonuçlar elde edebilirsiniz. Enerji verimliliği ve su tasarrufu. Siemens ve Bosch çamaşır makineleri, enerji verimliliği ve su tasarrufu konusunda lider markalardır. Her iki markada gelişmiş teknolojilerini kullanarak, kullanıcıların enerji ve su tüketimini azaltmalarına yardımcı olur. Bu çamaşır makineleri, yüksek enerji sınıflarıyla A++ veya A+ ve su tasarrufu sağlayan özel programlarla donatılmıştır. Bu programlar, çamaşırın doğru şekilde yıkanmasını ve temizlenmesini sağlayarak, enerji ve su tüketimini minimum düzeye indirir. Enerji verimliliği ve su tasarrufu sağlayan özellikler arasında, akıllı sensörler, çamaşır makinesi, çamaşır yükünü ve kirlilik düzeyini algılayarak, su miktarını ve yıkama süresini otomatik olarak ayarlar. Ekonomik programlar. Siemens ve Bosch çamaşır makineleri, çeşitli ekonomik programlar sunar. Bu programlar, daha az enerji ve su tüketimi sağlarken, aynı kalitede temizlik elde edilmesini sağlar. Tuzaklı su kullanımı, bazı modellerde bulunan bu özellik, kullanılan suyun geri kazanılmasını ve tekrar kullanılmasını sağlar. Su beslemesi kontrolü, çamaşır makinesi, su seviyesini ve basıncını kontrol eder. Bu sayede gereksiz su tüketimini önler. Standby modu, Siemens ve Bosch çamaşır makineleri, kullanılmadıklarında otomatik olarak enerji tasarrufu yapmak için standby moduna geçer. Bu özellikler sayesinde, Siemens ve Bosch çamaşır makineleri, enerji faturalarını azaltırken çevreye de katkıda bulunur. Tüketicilere hem ekonomik hem de çevre dostu bir çözüm sunar. Ses seviyeleri ve titreşim kontrolü. Siemens ve Bosch çamaşır makineleri, sessiz çalışma özelliği ile bilinir. Yüksek kaliteli izolasyon malzemeleri ve gelişmiş titreşim kontrol sistemleri, makinelerin çalışırken minimal düzeyde ses ve titreşim üretmesini sağlar. Bu özellik, çamaşır makinelerinin gece veya yoğun yaşam alanlarında rahatlıkla kullanılmasını sağlar. Komşularınızı veya ailenizin diğer üyelerini rahatsız etmeden çamaşırlarınızı yıkayabilirsiniz. Bununla birlikte, Siemens ve Bosch markaları arasında ses seviyesi ve titreşim kontrolü konusunda bazı farklılıklar bulunabilir. Bazı Bosch modelleri, özel titreşim kontrol teknolojileri ve ekstra izolasyon malzemeleri ile daha sessiz bir çalışma deneyimi sunabilir. Ses seviyeleri ve titreşim kontrolü, ev ortamında huzur ve sessizlik sağlar. Minimal düzeyde ses ve titreşim üretimi, gece veya yoğun yaşam alanlarında kullanım için idealdir. Bazı Bosch modelleri, daha gelişmiş titreşim kontrolü özellikleri sunar. Çamaşır makinelerinin sessiz çalışma özelliği, komşularınızı veya ailenizin diğer üyelerini rahatsız etmez. Ses seviyeleri ve titreşim kontrolü, Siemens ve Bosch çamaşır makinelerinin üstün özelliklerindendir. Rahatlamak ve sessiz bir çamaşır yıkama deneyimi yaşamak istiyorsanız, bu markaların çamaşır makinelerini tercih edebilirsiniz. Siemens veya Bosch çamaşır makinesi hangi marka daha iyidir? Siemens ve Bosch, her ikisi de kaliteli çamaşır makineleri üreten tanınmış markalardır. Her markanın kendi avantajları ve dezavantajları vardır. Bazıları Siemens'i daha iyi bulabilirken, bazıları Bosch'u tercih edebilir. Bu nedenle, hangi markanın size daha uygun olduğunu belirlemek için kendi gereksinimlerinizi ve beklentilerinizi göz önünde bulundurmanız önemlidir. Siemens ve Bosch çamaşır makinelerinin benzerlikleri nelerdir? Siemens ve Bosch çamaşır makineleri, entegre yüksek teknolojili özellikleri, dayanıklı ve etkili temizleme performansıyla bilinen markalardır. Her iki marka da enerji verimli modeller sunar ve kullanıcı dostu olanaklar sağlar. Ayrıca, hem Siemens hem de Bosch çamaşır makineleri geniş bir ürün yelpazesi sunar ve kullanıcıların ihtiyaçlarına uygun çeşitli modelleri bulunur. Siemens veya Bosch çamaşır makinesi almalı mıyım? Siemens ve Bosch, her iki markada kaliteli ve güvenilir çamaşır makineleri üreten tanınmış markalardır. Hangi markanın sizin için daha uygun olduğunu belirlemek için bütçenizi, ihtiyaçlarınızı ve beklentilerinizi dikkate almanız önemlidir. İhtiyaçlarınızı ve bütçenizi karşılayan bir modeli seçmeniz, çamaşır makinenizden en iyi performansı almanıza yardımcı olacaktır. Siemens ve Bosch çamaşır makinelerinin en çok satan modelleri hangileridir? Siemens ve Bosch'un farklı modelleri arasında en çok satan bazı çamaşır makineleri vardır. Siemens'in en popüler modellerinden biri IQ500WM14N120TR modelidir. Bu model enerji verimliliği ve kullanıcı dostu özellikleri ile bilinir. Bosch tarafından üretilen en iyi satan modellerden biri ise WAT24439TR modelidir. Bu model de enerji verimliliği ve etkili temizlik performansı sunar. Bu modelleri inceleyerek kendi gereksinimlerinize en uygun olanı seçebilirsiniz. Siemens veya Bosch çamaşır makinesinin olumsuz yönleri nelerdir? Her iki markanın çamaşır makineleri de genel olarak yüksek kalitede olsa da, bazı olumsuz yönleri vardır. Örneğin, Siemens çamaşır makineleri diğer birçok markaya göre biraz daha pahalı olabilir. Bosch çamaşır makineleri ise bazı modellerinde yıkama döngüsü sürelerinin biraz uzun olmasıyla bilinir. Bununla birlikte, bu dezavantajlar genel olarak kişisel tercihlere göre değişir ve kullanıcıya bağlıdır. Siemens veya Bosch çamaşır makinesi markaları hangi özellikleriyle ön plana çıkıyor? Hem Siemens hem de Bosch çamaşır makinesi markaları, yüksek kalite ve dayanıklılık ile tanınırlar. Her iki marka da kapsamlı bir ürün yelpazesi sunar ve çeşitli model ve kapasiteleri sahiptir. Siemens ve Bosch çamaşır makinesi markaları arasındaki benzerlikler nelerdir? Siemens ve Bosch markaları her ikisi de Alman menşeli olup, yüksek kalite standartlarına sahiptir. Her iki marka da yenilikçi teknolojilere sahip ürünler sunar ve enerji verimliliği konusunda öncüdür.